Merhaba, bu videomuzda Workiom'un proje yönetimi şablonuna göz atacağız. Şablonu henüz yüklemediyseniz burada şablonlar galerisine gidip proje yönetimini seçerek yükleyebilirsiniz. Ben yükleyip açtığım zaman projeler listemle karşı karşıyayım şu an. 3 tane proje eklenmiş örnek olarak ve projelerime ait bilgileri depoladığım çeşitli alan tipleri var. Örneğin projenin aşamasını seçebiliyorum. Başlangıç tarihini belirleyebiliyorum. Aynı şekilde bitiş tarihi var. Proje ile bağlantılı olan toplantılar bağlantılı listesi var. Buradaki toplantılar listemizle bağlantı oluşturulmuş. Ve aynı şekilde görevler bağlantılı listesi var. Buradaki görevler listemizle bir bağlantı kurulmuş. Projenin yöneticisini seçebiliyoruz kullanıcılarımız arasından ve çeşitli dosyalar ekleyebiliyoruz. İşte kontrat olabilir ya da ekran görüntüleri olabilir. Ekstra bir alan eklemek istersek de buradan alan ekleye tıklayarak örneğin ne ekleyelim? Proje bütçesi ekleyebiliriz. Para birimi alan tipini seçiyorum. Burada çeşitli alan tiplerimiz var gördüğünüz gibi. Türk lirası para birimini seçiyorum ve alan oluşturuyorum. Artık projemiz için bir bütçede girme şansımız var. Evet, 100.000 lira olarak girdik. Projemizin detaylarını görüntülemek için buradan aç butonuna tıklayabiliriz. Sol tarafta projemizin detayları, bağlantılı olan toplantılar ve görevleri görebiliyoruz. Sağ tarafta da proje üzerinde yapılan değişikliklerin geçmişini görebiliyoruz. Aynı şekilde bir yorum eklendiği zaman yorumlar da burada çıkıyor. Sadece yorumları görüntülemek istersek de yorumlar kısmına tıklayabiliriz. Örneğin burada kimin hangi tarihte hangi değişikliği yaptığını görebiliriz. Workiom admin bütçeyi 100.000 olarak ayarlamış saat 12'de diye görüntüleyebiliyoruz. Burada görevlere bağlantılı görevler listesine yeni bir görev eklemek istersek direkt buradan oluştura tıklayabiliriz. Örnek görev diyelim. Bir bitiş tarihi seçip işte sorumlu kişi belirleyip proje otomatik olarak seçilmiş durumda ve kaydet diyebiliriz. Projemize yeni bir görev ekledik. Örnek görev ve kaydedelim. Şimdi görevler listemize gittiğimiz zaman orada da yeni bir görevin eklendiğini ve satış süreçleri projesine bağlantılı hale geldiğini görebiliyoruz.
Projelerden devam edersek bir Kanban panosu eklenmiş. Projeleri aşama aşama görebildiğimiz ve ilerletebildiğimiz ve bir de zaman çizelgemiz var. Takvim üzerinde projelerin başlangıç ve bitiş tarihini görebiliyoruz. Yine projenin detaylarını görüntülemek istersek üzerine tıklayıp görüntüleyebiliyoruz. Başlangıç tarihi geciktiği zaman örneğin buradan başlangıç tarihini değiştirebiliriz. Evet, görevler tarafına göz atalım. Görevlerde de yine çeşitli alan tipleri belirlenmiş. Durum, bitiş tarihi, sorumlu kişi gibi. Buradan bağlantılı olan projeyi görebiliyoruz ve aynı şekilde tıkladığımız zaman projenin detaylarını açabiliyoruz. Burada oluşturulan bazı görünümlerimiz var. Örneğin Workiom oryantasyon projesi için ayrı bir görünüm oluşturulmuş örnek olarak. Burada filtrelenmiş şekilde proje Workiom oryantasyon seçilmiş ve dikkat dağınıklığı olmadan sadece tek bir projeyi Kanban panosu üzerinde görebiliyoruz. Daha doğrusu tek bir projeye ait görevleri görebiliyoruz. Bir diğer projenin görevlerini görebildiğimiz bir görünüm ve tüm görevleri bir arada görebildiğimiz bir liste görünümü. Aynı şekilde takvim üzerinde bitiş tarihlerini görebiliyoruz görevlerimizin. Toplantılara baktığımız zaman orada da toplantılara ait bilgilerin depolandığı tarih, saat, toplantı konusu ve bağlantılı olan proje gibi bilgiler var. Genel olarak proje yönetimi şablonumuz bu şekilde. Yeni listeler ekleyerek ya da yeni görünümler oluşturarak siz de özelleştirebilirsiniz. Görüşmek üzere.